Merhaba arkadaşlar, ben Enes. E, Mühendisin Bir Günü'ne hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, hafta sonu. Arkadaşımla beraber spora gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün geldik. Selam vermek ister misin? <laughs> Incline press ile başladık. Şimdilik böyle. Bas, bas, devam. Devam. Bugünlük böyle. Ben de max normalde yirmi yapıyorum. Bakalım kaç yapacağım. Normalde pre-workout kullanmadım. Bugünlük arkadaş sağ olsun denettirdi. Şuralarında falan bir uyuşma var. Garip bir hismiş. <laughs> Bir şeyler söylemek ister misin?
Ha?
Bir şeyler.
İlk sette çok yormadı. Zamanla gelince yoracak.
Devam. Sporumuzun sonuna geldik. Şu an yürüyüş yapıyoruz. Incline on speed dört. Sakin tempoda yağ yakmak için. Bir şeyler demek ister misin? <laughs> O da orada yap. Bugünlük sporun sonu. Birazdan yemek yemeye gideceğiz. Oradan devam ederiz.